Tabii internetle alakalı bir başka mühim mevzu da e-postalar. Yani elektronik postalar ya da İngilizcesiyle e-mail. Elektronik postalarınıza bakmak için öncelikle e-posta adresi aldığınız siteye giriş yapmalısınız. Örneğin diyelim Gmail hesabınız var. Önce kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazmalısınız. Elektronik posta ana sayfanız açıldığında size gelen postaları görebilirsiniz. Gelen kutusunda size gelen postaları, gönderilenler kutusunda ise sizin attığınız postaları göreceksiniz. Diyelim önceden aldığınız ya da gönderdiğiniz ve bulmak istediğiniz bir e-posta var. Bu e-postayı bulmak için sayfanın yukarısındaki arama bölümüne istediğiniz elektronik posta ile ilgili kelimeyi yazarak arama yapabilirsiniz. Mesela çocuğunuzun okul kaydı için okul kayıt yazıp arama yapın. Bu kelimelerin geçtiği tüm e-postaları anında karşınızda bulabilirsiniz. Evet, en sık karşılaşılan sorunlardan biridir bu. Bir kişi ya da bir kurum size e-posta attığını söylüyor ama siz yine de e-postayı göremiyorsunuz. Bazı elektronik postaların kaynakları şüpheli olarak görüldüğünden gelen kutunuz yerine spam, yani istenilmeyen e-posta denilen yerde depolanabilir. İstenilmeyen e-postada genellikle otomatik olarak toplu atılan ve aslında sizi hiç de ilgilendirmeyen elektronik postalar yer alır. Ancak bazen tanımadığınız kişilerden gelen e-postalar da burada yer alabilir. O yüzden arada bir istenmeyen e-postaları kontrol etmekte kesinlikle fayda var.